Selamlar tayfa. Bugün 500R tanıtıyoruz. Sezer Bey'in sponsorluğunda sağ olsun var olsunlar. Bizi düşünüp bugün 500R'e getirdiler. Evet, bir dönemin efsanesi olan bir makine. Benim gençliğimde istediğim bir makine. İlk motorum benim CBR 250R'dı. 600R'lar arasında 3 katı kadar fark olduğu için 500R'a bakıyorduk. Bir tık eğer paramız olursa 07'ye bakıyorduk. O dönemlerden hemen hemen ezbere bildiğimiz bir makine diyebilirim. Kısaca teknik özelliklerden başlayacak olursak arkadaşımız 47 beygir, 43 Nm torka sahip. 141 santim dingil mesafesi var. Dingil mesafesi de virajlar için önemli. Ne kadar azsa motor o kadar daha iyi viraja girecektir. Tekerlek boyutları önde 120 70 17, arka tekerimizde 160 60 17 ebatlarında. Dönüp baktığımız zaman 17.1 litrelik bir yakıt depomuz var. Çift silindir, paralel ikiz pistonlara sahip. 67 mm 66.8 mm piston çapı var. Ön arka ABS zaten. Arkadaşı şov amortisörleri var. Ön teleskopik amortisör, arka monoşok amortisör. Top speed olarak değil de alt devirlerde güzel bir ivmelenme bekliyoruz. Şekil itibariyle dönemin çok ötesinde bir motor. Kaç modeldi bu Sezer?
2017 abi.
Bu arkadaşımız 2017'nin eski sert ve centilmen çocuklarından. Bugün nasip olursa bu arkadaşımızı sıkacağız. Şöyle biraz detay gösterelim. Su soğutmalı, harika, o döneme göre çok çok keskin hatlı bir tasarım. Sinyallere baktığımız zaman bende 650F vardı. Onlarla aynı sinyal. Demek ki PCX ile de aynı sinyaller. Honda burada parçada çok detaya gitmemiş. Ön arkaya aynı PCX 650F sinyalini takıp devam etmiş. Şöyle diğer taraftan da bir görüntüsünü alalım. Güzel bir egzoz tasarımı var. Bu yeni kasası. Eski kasanın egzozu CBR 250R'la aynıydı. Bu klasik sevmediğimiz boru egzozdu. Ha, burada bir tasarıma gitmişler, bir egzoz koruma yapmışlar. Bunlar güzel detaylar. Çünkü CBR 250R'ın en büyük problemlerinden bir tanesi artçı oturduğu zaman artçının topuğunun egzozda erimesi, egzozda iz bırakması ve arkadaşı ayakkabısının topuğundan olması. Gel şöyle. Kumanda kollarına baktığımız zaman klasik. İşte burada switch'imiz, dörtlümüz, uzun kısa farımız, korna, sinyaller. Şurada bir selektörü var. Gayet yeterli. Benzin göstergesi, yağ göstergesi, boş göstergesi, ABS göstergesi, saat, kilometre, devir saati. Öyle çok rengarenk dolu dikkatinizi dağıtacak bir kadran değil. Hava inanılmaz sıcak. Önde tek fren diski var. Fren olarak Nissin kullanılmış. Bu Honda'da o dönem klasiklerindendir. 471 cc. Şu an bildiğim kadarıyla A2'ye uygun en yüksek cc'li makine. Genel itibariyle eskiden R25 ile kıyaslanırdı. Şu an R25, 450 SR. Artık baya baya muadilleri çıkıyor işte Aprilia'nın makinesi. Bugün bunu deneyimleyeceğiz. İvmelenmesine bakacağız. Hava inanılmaz sıcak. Videonun devamı sürüş olarak ilerleyecek. Bakalım bize neler sunacak arkadaş. Sezer'cim peki senin bu konu hakkında bayağı da video çıktı. Sağda solda her yerde varsın artık. Seni kesemeyiz, atamayız. Bayağı bizle berabersin. <laughs> Bu motoru sen ne kadar süre kullandın?
Abi yaklaşık 1-1,5 senedir bizde bu motor.
İyi yani dinlenecek bir tecrübe süresi.
Deneyimlerime göre, sürdüğüm, yaşadığım şeylere, olaylara göre bana ABS'si biraz erken devreye giriyor. Kaymacı yerlerde bile ABS devreye giriyor.
O biraz daha ABS kullanıldığından kaynaklı olabilir.
Böyle ayak titretiyor yani. ABS'nin ayarından da olabilir. Ama doğrudur abi.
ABS'nin de ömrü var çünkü o da azalıyor.
Ön frenleri çok hoşuma gidiyor. Korkutmuyor. Sert de bassan böyle bir hata telafi edebiliyor motor. Torklanması çok güzel. 450 SR'la. Kalkışta ne kadar iyi kalkarsam kalkayım belli bir yerden sonra hani 450'lik motor deyip bir kenara koymamak lazım SR'da. SR bizi belli bir düzlükte alıyor.
Efkarlı.
Efkarlı yani. Sen diyorsun ki 500'lük motora biniyorsun.
Efkarlı ama gerçek. Efkarlı ama gerçek.
Böyle nasıl diyeyim?
Yüksek.
150'ye kadar falan.
İvmelenme olarak yani her türlü yer diyorsun.
Evet bu yani yiyor. Yani R25 falan konuyu açmıyorum zaten. Buna binmeyip de R25 sahibi olanlar anca şöyle diyor. Hani R25 o da çift silindir. 500 R'la birlikte aynı kafa kafaya gider. İmkanı yok. Top speed olarak aynı ama tork olarak bu mükemmel bir ivmelenmeye geliyor. Ben R25'im vardı. İstanbul'dan gelirken maksimum 197 gördüm. Kesiciye girdi R25. Ama bunda 192 geçemedim. Bu 192'ye gelene kadar R25 anca 140'a falan gelmiş olur bence.
Top speed olarak limitör biraz daha aşağılarda bunda. Ama klasik bir Honda.
Evet.
Hep uzun ömüre oynayalım, makinamız güçlü olsun. Bu ara Sezer de bizim yıllardır bir dostluğumuz var. Hem motoru getirdiğin için hem de bize tecrübelerinden bahsettiğin için bilahare teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Araştırmak, incelemek, okumak bir yere kadar ama binici tecrübesi bambaşkadır. O yüzden Sezer'in bize bu videoda sağladığı katkılardan ötürü çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. İyi videolar dilerim. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Emirhan bizi takip alıyoruz. İyi seyirler dilerim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok doğaçlama bir istek oldu.
Kolay gelsin.
Evet, şimdi bundan sonra videonun geri kalanına sürüşte devam edeceğiz. Başlıyoruz. Çıtırdan kalkıyoruz. Çünkü bilmediğimiz motor. Yavaş bir şekilde kaydırmak için evet debriyajı yokladım. Eskiden 250 CBR varken sadece biz Barkın abi dinlediğimizde Allah rahmet eylesin. Böyle bu tarz motorları anlatırken böyle racing görüntüsünden biraz daha enduro havası veriyor derdi. Şimdi biraz daha tecrübem oldukça onu daha iyi anlıyorum. Çünkü motor gidon olarak çok yukarıda. Şu an mesela dik duruyorum. Yani benim boyum 1.65, kol mesafem falan da uzun değil. Ona rağmen çok rahat bir şekilde dik oturabiliyorum. Oturuş pozisyonu çok rahat. Bayağıdır CBR sürmediğim için gidonu bana biraz acayip geliyor. Benim ilk motorum CBR 250R'dı. Gergin bir Repsol kasa. Sınıfı itibariyle bu arkadaş Racing sınıfına giriyor. Aslında düşündüğümüz zaman klasik bir CBR gidonu. Yani daha yukarıda. CBR 250R'a göre biraz daha sadece V'si daha dar. Yani daha içe dönük. Biraz daha racing kanı var gibi. Ama dediğim gibi gidon çok yukarıda kalıyor bir racing'e göre. Haricinde ivmelenmesi, vites geçişleri falan harika. Frenlemesi de gayet güzel. Klasik bir Honda kalitesi. Nissin frenlerle. Bunda ABS de var ama tabii ABS'yi kullanmıyorum. İhtiyaç olmadığı halde zaten ABS'nin denenmesine gerek yok. Durduk yere ABS'nin ömründen yemeye de gerek yok çünkü. Motor genel itibariyle gayet güzel. İşte gaz tepkileri, ivmelenmesi, frenlemesi, bir Honda imzası olarak işte kornayla sinyal yeri var. Motor gerçekten o torku size hissettiriyor. Yakıt olayı da gayet başarılı. Şu an ben yavaş gidiyorum.
Ortalama yakıt tüketimi 3 litre olarak gözüküyor. Ve bu anlık değişiyor. Viraj kabiliyetini denemek isterdim. Ama alıştığım bir gidon değil. Yani evet, eskiden alıştığım gidon. Şey gibi oldu. Eskiden alıştığım gidon. Bir de sağda kamyon, arkasında araba var. O her an sola çıkabilir. Yavaşça gidiyorum, frenliyorum, frenliyorum. Evet. Böyle olmasaydı çok daha güzel şeyler yaşanabilirdi. Top speed olarak önü biraz kesilmiş bir makine, evet, bunu biliyoruz. Ama o kendi top speed'ine çıkması oldukça hızlı. Ben az önce 187 gördüm ve çok bir anda ivmelendi. Tepkileri gayet güzel. Bu yaştan dolayı biraz sallanıyor da. 500R zaten yılların klasiği. R25'e sürekli kıyaslanmaları. Evet, R25'in top speed'i bundan çok daha yüksek. Ben denediğim zaman 187 gördüm. Top speed'ine çıkması zaten toplasanız 10-15 saniye sürmüştür. Üstüne çok da söz söylenebilecek bir makine değil. Zaten yıllarca tanıtımı yapılmış olan, rüştünü çok çok ispatlamış bir makine. Benim buralara eklemek istediğim sadece, o da ben yıllardır işte 250'lik 500'lük CBR sürmediğim için gidonu bana çok yukarıda geldi. Yani bu kadar yukarıda gidon sürüyorsam açıkçası ben bir Enduro veya bir Naked bekliyorum. O yüzden hissiyat olarak çok arada kalıyorum. Bu arkadaşı sıkabilmek için buna güzel alışmış olmak lazım. Yani bu gidon yüksekliğine ve gidonun şöyle V oluşuna iyice alışmış olmak lazım. Haricinde ivmelenmesi, frenleri gayet güzel. Şimdi bu ivmelenmeyi bir daha göstereceğim. Bir sola geçelim. Beraber izleyelim. Şöyle bir gaz açacağım. Baksana şunun kalkışına ya. Yani atıyor gerçekten, güzel. Yani o gidonun, o yüksek gidonun sakinliğinden eser yok. Gayet güzel çıkıyor. Evet, aynaya bakma, bakma aynaya. Neden boş yolda sola geçiyorsun, o da enteresan zaten. Eğer orada hızım biraz daha yavaş olsaydı, yani orada gaz mesafesiyle kaçamayacak kadar belki vurabilirdi. O yüzden mümkün mertebe kendinize gaz açabilecek mesafe bırakmanız gerekiyor. Burada saygıdeğer RA Motovlog'un sahibi biraderim ve sponsorumuz Sezer Bey var. Bakış kaydı için ben şeridin dışına çıkıyordum az daha. Slalomu falan da çok kolay. Yani motor kıvrak. Düşündüğü zaman o racing kanına yakın olan kıvraklık bu arkadaşta da mevcut. Ama çok V. Bir racing'in V olması beklenir ama bu yükseklikte V olduğu zaman ben bir yadırgıyorum. Oturuş pozisyonu çok güzel. Gayet rahat bir şekilde dik oturabiliyorum. Ya da yatacak olursanız zaten bunun bir yatma mesafesi var yani. Gayet güzel kapanabiliyorsunuz. Bu mesafe de oldukça güzel. Motoru ister Enduro gibi dik sürün, isterseniz de Racing gibi yatarak kullanın. Bu Honda'nın biraz daha her kesime hitap etsin diye yapmış olduğu ara sınıf geçiş motorlarından bir tanesi. O dönemin göz bebeği zaten. Gerçekten yoktu düzgün geçiş motorları. Şu an düşündüğümüzde işte 450 SR olsun, Aprilia olsun, ne bileyim QJ moto olsun var. Ama o dönem bu arkadaş göz bebeğiydi Honda'nın ve bizim camianın. Yani yıllardan beri gelen bir saygımız var o yüzden. Aynalar güzel. Yaklaşık olarak %70, %80'ini görebiliyorum. İşte şimdi dirseğim çıkıyor, o kadar normal zaten.
Dirsek olur yani. Aynanın şanındandır, o kadar dirsek çıkar. Şov amortisörlerin olması çok güzel bir detay. Birazdan bizimkilerin yanına gideceğim ve videoyu sonlandıracağız. Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızda başka incelememi istediğiniz motor varsa veya aklınıza takılan başka motor varsa yorumlarda iletin. Burada güzel motosiklet çevremiz var. Mümkün mertebe ilettiğiniz motorları bulmaya çalışacağım. Ya da tecrübelerime dayanarak eğer biliyorsam sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip özellikle bildirimleri açıp mümkünse paylaşıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sonraki videoda yeniden buluşana kadar görüşürüz tayfa.